Vay vay vay. Ne yiğit gençler, ne sevecen delikanlılar varmış burada. Kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz burada?
Öğle yemeğimiz için süt ısıtıyoruz.
Afiyet olsun. Söyleyin bakalım, davetsiz misafir ister misiniz?
Siz kimsiniz? Burada ne arıyorsunuz?
Komşu köydenim. Çoban değilim ama ara sıra koyunlarımı otlatmaya çıkarırım. <laughs> Size ne oldu böyle? Galiba varlığım sizi pek memnun etmedi.
Etmeli miydi?
Haklısınız. Bir yabancı görmek hiç kimseyi memnun etmez. Doğrusunu isterseniz ben sizin için buraya geldim. Sizi görmek beni çok ama çok şaşırttı.
Siz bizi tanıyor musunuz?
Aa evet. Bütün civar köyler Peygamber Yakup'un çocuklarını tanır.
Peki niye bizi gördüğüne şaşırdın?
Çünkü dün gece sizi rüyamda gördüm. İnanılır gibi değil. Dün sizi rüyamda gördüm. Bugün de uyanıkken görüyorum. Tuhaf değil mi?
Evet, dinlemek isteriz. Hadi anlat bakalım.
Doğrusunu isterseniz çok tuhaf bir rüyaydı. Hiçbir şey anlamadım. Rüyamda sizi 10 kardeş olarak gördüm. Tahterevanda bir çocuk taşıyordunuz. Sanki hepiniz köle, o da sizin efendinizdi. Bazen sizi çocuk arabanın içindeyken arabaya koşulan 10 at gibi görüyordum. Bazen de o çocuğu bir tahtın üzerinde oturmuş, sizler de ayakları prangalı bir halde onun için çiftlik ya da çobanlık yapıyordunuz. Galiba rüyamı anlatmakla sizi rahatsız ettim. Rüya önemli bir şey değil, fazla ciddiye almayın. İyisi mi ben gideyim.
Ne iğrenç bir yüzü vardı.
Evet, haklısın.
Çoban nereye gitti?
Bu hızla buradan gitmiş olması mümkün değil.
Birdenbire ortadan kayboldu.
Bilmiyorum.
Çoban sanki yer yarıldı da içine girdi.
Kim olduğunu bilmiyorum. Ama sözleri beni çok düşündürdü. Rüyası Yusuf'un rüyalarına benziyordu.
Selam baba.
Selam baba.
Selam oğlum. Selam oğlum.
Merhaba baba.
Selam oğlum.
Selam baba.
Merhaba.
Selam size sevgili oğullarım.
Selam Allah'ın peygamberine.
Allah'ın selamı üzerine olsun oğlum. Ne oldu?
Evet.
Kavga etmiş gibisin.
Evet. Sizin çocuklarınızla.
Neden?
Onlar tarlalarımızı tahrip edip koyunlarını otlattılar. Onlara karşı çıktığım için de beni sopayla dövdüler.
Yehuda, Şimon, Levi, gelin buraya. Neden koyunların bu gencin tarlasını tahrip etmesine izin verdiniz?
Koyunlarımıza mani olamıyoruz ki baba. Hem sonra ne olmuş ki?
Niçin onu dövdünüz? Onları aynı şekilde dövebilirsin.
Allah'ın peygamberi ben onları bağışladım. Ancak bir daha koyunlarını tarlamıza sürmelerine izin vermeyin. Kenan diyarının sahibi biziz. İstediğimizi yaparız, İstediğimiz yerde otlatırız diyorlar.
Başkalarının tarlasında koyun otlatma hakkını kim verdi size? Kenan diyarına sahip olduğunuzu kim söyledi size? Oğlum, ben senden özür diliyorum. Koyunlarımızın bir daha tarlalarınıza zarar vermeyeceğine söz veriyorum. Tarlanızdaki zararı da ödeyeceğim, merak etme.
Biz hata yaptık. Özür dileriz baba.
Kenan diyarında herkes kendi mülkünün sahibidir. Bu diyarın asıl sahipleri Filistinlilerdir, tamam mı?
Peki biz nereliyiz baba?
Mezarı Mekbile'de olan benim büyük babam ve sizin atanız İbrahim Halilullah, Mezopotamya'nın güneyinde Sümer ve Kelde'de yer alan Ur halkındandır. Bünyamin hariç hepinizin doğduğu yer olan Fedan oraya bağlı. İbrahim peygamber yeğeni Lut'la birlikte Keldanilere bağlı Ur kentinden göç etti. Lut Sodam'a gitti. Büyük babam İbrahim de buraya, yani Kenan diyarına geldi. Onlardan önce burada Filistinliler yaşıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.